Dünya mutfağının en sevilen yemeklerini yaptığım serimde bugün Peru'nun meşhur soya soslu et sotesi lomo saltado'yu yapıyorum. Tadına bayılacaksınız. Öncelikle patateslerimi çıtır çıtır olana kadar kızartıyorum. Tavamda zeytinyağını iyice kızdırdıktan sonra etleri ekliyorum. Her yüzünü çevirerek mühürlüyorum. Yaklaşık 3-4 dakika pişirip etleri bir tabağa alıyorum. Soğanlarımı ve domateslerimi yarım ay şeklinde doğruyorum. Aynı tavaya biraz daha zeytinyağı ekleyip önce soğan ve sarımsağı rengi dönene kadar soteliyorum. Ardından domatesleri ekliyorum. Çok ezilmeden hafif diri kalacak şekilde 2-3 dakika pişiriyorum. Etleri tekrar tavaya alıp üzerine soya sosu, sirke ve baharatları ekliyorum. Orta ateşte sosunu çektirene kadar pişirmeye devam ediyorum. Etler tamamen piştiğinde kızarmış patatesleri ekliyorum ve birkaç tur karıştırdıktan sonra tadıma geçiyorum. Tereyağlı pilav ve çıtır patatesle harika bir uyum yakalıyor. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bir ana yemek. Tarifi mutlaka kaydedin, denediğinizde bana yazmayı unutmayın. Serinin devamı için takipte kalın. Şimdiden afiyet olsun.